Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu sefer altın bulmaya, bu sefer demir bulmaya çalışacağız. Bir dakika. Kolay yapalım. Gelişmiş yerlere bakalım. Koordinatlar. Tamam. Çankı şimdi karıştırmayalım.
Abi Recep otelden ayrıldığında otobüse bindi, tamam mı? Camda böyle yaptı.
Evet tamam tamam.
Onu yaptı. <laughs>
Hadi bakalım. Hayatta kalıyorum. Hava. Bizim altın bulmamız lazım. Lazım ama altın bulmam için ilk baş en iyi bir köy bulmamız lazım. En kötü madene inmemiz lazım. Ama demire ihtiyacımız var. Peki videoda zaten demir bulacağız. Açtı o aleseriz. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C B iki var. Baba harbi çok iyi var. Kasak kendimi kaptırdım. Neyse. Hadi bakalım bayağı bir kıralım. Çıkıp da ayran ben sana hayran. Çıkıp da ayran ben sana. Ya dilime takıldı şu şarkılarda ya. Bunu yaparsam yoruma herkes, ben yoruma Bambalamor M P C S forever Laminay Vasleto Leto yazacağım, siz de Montadam on Fire yazacaksınız. Tamam mı? Montadam on Fire, Manasa to feel fire, Montadam on Fire. To feel fire, Montadam on Fire, Manasa to fire, Montadam on Fire. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na Siz yanıt vererek böyle yazacaksınız. Montada on fire na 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 yazacaksınız. Tamam mı? Ama bulursam bulamazsam bulamazsam hiçbir şey yazmayın. Yani hiçbir şey yazmayın derken o anlamda hiçbir şey yazmayın değil. Yani yaz, yazmak istediklerinizi yazın. Gözümden kaçan detayları yazın da şar- şarkımı yazmayın. Bizim acil bir köy bulmamız lazım. Aa, bakır bulsam da bakır kasabiliyor mu ki? Acaba bakır kasabiliyor mu? Bakır kasabiliyorsa bakır alıp kasarım. Ya ben niye buraya çıkıyorum? Haba. Bizim bakır bulmamız lazım. Abi de şey yapmamız lazım. Taş kasmamız. Yani çünkü ocak yapacağız. Aa, bakır var orada bir tane. Üç tane fazladan alayım. Üç tanesiyle de kasma yaparız. Taştan. Kasabiliyor mu ki? Yok, kasamıyor belli. Aç Doğan Esselik. Mary çok seviyor. Acaba tahta kasma kasabiliyor mu? Bekleyeceğim, kasmaya çalışacağım. Kasabiliyorsa like atın. E, yok kasamıyor. Yine de siz like atın. Yine de siz yani like atın. Şimdi bizim bir yerden kömür bulmamız lazım. Git lan buradan. Haram.
Dalga geçmek için şey yapmıyorum. Ama domuz haramdır çünkü. Domuz haramdır. Yani çünkü domuzun yüzde sekseni insanla aynı. Gözleri insana benziyor. Hatta bir rivayete göre domuzun içinde kötü ruhlar varmış. Ama bilmiyoruz gerçek mi? O rivayet. Hava. Aa, köy buldum, köy. Hova köy köy. Aa, demir golem de varmış. Ne haber köylü kardeş? Ne var? Ya takasım yok zaten. Bu nasıl takas? Aa. Oo, içinde zümrüt var, çok iyi. Zümrütü alak bari, pantolon. Aa, bari pantolonu olacak. Pantolonlarım yoktu. Girdim. Başka bir şey var mı? Yok. Hava. Şuraya bakalım. Yok. Şuraya. Pardon. Hava. Oha, bir dakika. Gördüğüm şey gerçek mi? Yan yana. Bir de yan yana. Bunun için altın çıkabilir. Portal var. Bir de yan yana ya. Hayır altın kap. Hayır altın yok ya. Bir dakika, çakmak taşı var ama. Bir dakika, ne var başka? Sadece çakmak taşı. Aa, bir dakika. Kasabilirim, kasabilirim. Altın altını kasabiliyordu sanırım. Arkadaşlar kasalım. Nerede? Altın geldi mi? Ya. Ya altın altın nasıl kasamıyor ya?
Oha. Evin içi besi. Bak köylere iyi davranmak için şey yaptım. Golemi öldürmedim. Oğlana bak. Bizim acil bir sandık bulmamız lazım. Bizim bir acil bir sandık bulmamız lazım. O bulduk. Bu ne kitap? Okunabiliyor mu? Ya okunamıyor. Sanki ben bu köyü bir yerden hatırlıyorum ama neyse. Aa, altın parçası. İki tane. Burası altın parçası bul bulmam lazım. Ah. Bayağı. Çok kötü eşyalar çıkıyor ya. Harbi ya ben bu köyü hatırlıyorum. Eskiden ben bu köyü patlatmıştım. Niye kavga ediyorsunuz? Ben koşamıyorum. Çünkü karnım aç. Köylü. Baba yemek yemem lazım benim acil. Benim ay ya yemek gördüm. Almadım. Benim suçum işte, yemek görünce almam lazım. Ateş iki bir dakika. Evet, iki. Hadi. Hava. Ya yan ha, niye yanmıyor ya? Böyle bu evde biraz yok, bu ev olmaz. Sandıklı bir evde yatayım. Hayır. Golem. Golem hadi ileri marş. Hayır. Köylü. Sen bir kalk. Şimdi bizim tarlayı yağmalamamız gerekiyor.
Yok gelme gelme. Gelme sen gelme. Sen hiç gelme. Sen çok iyisin. Gelme. Baba. Yemek buldum biraz. Yiyeyim şu yemekleri. Ne öyle bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Hayırdır? Hani korkuyordu ya? Ben, ben de bundan korkuyorum. Baba. Ay yavru. Gel bir dakika. Bir çekebilir misin? Ay iki tane varmış. Bir çekebilir misiniz? Bu nasıl sorması ayıptır? Böyle isterler bunlar. Ev yanıyor. Ev. Sanırım ben yaptım. Sanırım şüpheli. Patis. Girdiğim evlerin kapısını açık bırakacağım artık. Köyler kapatırsan çok kötü olur. Aa, demirci evi var mı ya? Ha, tamam. Üstüme artık ayakkabım da var. Tamam kasta kasta bulayım tamam. Bariyerin içinde yok bir şey.
Ya ben Nether'a gitmem lazım benim. Nether neden yazılır? Altın altını kasamıyorsa bunun ne anlamı var ya? Altın altını kasmalıdır. Bu herhalde benden dolayı oldu. Ben köye geldim, alev saçtım. Ateşe düştüm. Bir dakika ya. Biraz toprak toplayalım. Aklımda bir fikir var. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi. Abi valla. Ya gel yanıma gel ya. Ya sen ne yapıyorsun? Amına. Amına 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 amına. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Çocuklar burada. Çocuk var, çocuk var. Çocuk var, çocuk var. Gitsin Leo ya. Leo gitsin artık. Ha ben şey yapacaktım, fırın. Amına. Arkadaşlar. Video bitmemişti. Ne, çünkü ben burada spam aldım. Eşyalarımı geri ver. Sen bunu istedin. Al lan, sen istedin bunu. Hadi al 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 al. Hadi bunu da kır. Seni bunu da kıracağım lan. Gel. Bir dakika. Pantolonum olmazsa olmaz. Oh. Dört tane. Tamam, çok iyi. Bir tane çubuğa ihtiyacım var.
Oba. Demir. Demir, demir, demir. Bir dakika. Acil benim altın bulmam lazım. Altın nerede acaba? Ah. Altın Nether'dan bulabilirim. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Ben yine de üstüne kasmayayım. Yok, kasıyor gibi yok. Ha, acaba şeyde kasabilir miyim? Altında. Ha bak kasılabiliyor. Yeter lan yeter. Yeter. Nasıl bir şans ya? Var neyse ceketimi de giyelim. Altın satan biri var mı? Demirci demirci de alsın bana. Demirci köylü. Sen demirci misin? Ya bak. Ben enayi miyim sence ya? Benim ena enayi gibi bir duruşum var. Duruşum var. Bir de cekette şey var zaten ya. Neyse hadi ben madene gidiyorum. Madene giderim. Böyle zaten böyle alt zaten böyle insanlar zaten böyle alsaydı her şey kırılırdı. Alt.
Bu da kıracak şimdi. Ben biraz korkmaya başladım. Ta- taşın içinden toprak çıksa. Taşın içinden toprak nasıl çıkıyor? Hayır, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Oh. Baba. Baba. Hadi bakalım. Şimdi yeniden kasabilirim. Kupkuru ilerliyoruz. Ah, demir. Ya geleneksel bir şey bu. Boş verin siz. Bu geleneksel bir şey. Demir görünce herkes alır. O. Bu da kırılırsa çok kötü olacak. Ama madem. Ay git lan. Patla. Lan yeter. Ha, ben şimdi öldüm. Eşyalarım da gitti. Ne olacak dersiniz? İşte bu olacak. Creeper gel. Patlat şurayı. Şurayı bu olacak. Ya bir dakika, vurmayın arkadaş. Ya vurma vurma oğlum, vurma. Biz at değiliz. Biz insanız, insanlar.